Ben parka gidiyorum. I am going to the park. Orada birçok insan var. There are many people there. Birçok çocuk oyun oynuyor. Many children are playing. Birkaç köpek de koşuyor. A few dogs are running. Parka her zaman gelir misin? Do you come to the park often? Evet, her hafta geliyorum. Yes, I come every week. Hava çok sıcak, değil mi? It's very hot, isn't it? Evet, bugün gerçekten çok sıcak. Yes, it's really hot today. Dondurma almak ister misin? Would you like to get ice cream? Evet, çok isterim. Yes, I would love to. Dondurmayı hangi tatta istersin? Which flavor would you like? Vanilya ve çikolata karışımını seviyorum. I like a mix of vanilla and chocolate. Ben de çilekli dondurma almak istiyorum. I want to get strawberry ice cream. Hadi oraya gidelim. Let's go there. Burası çok güzel bir yer. This is a very nice place. Parkta oturup dondurma yiyebiliriz. We can sit in the park and eat ice cream. Burası çok sakin, değil mi? It's very calm here, isn't it? Evet, çok huzurlu bir yer. Yes, it's a very peaceful place. Günümüzü birlikte geçirmek çok güzel. It's nice to spend the day together. Evet, çok eğlenceli. Yes, it's very fun. Saat kaç? What time is it? Saat 3. It's 3 o'clock. Biraz daha kalmak ister misin? Would you like to stay a little longer? Evet, biraz daha kalabiliriz. Yes, we can stay a little longer. Akşam ne yapmayı planlıyorsun? What do you plan to do in the evening? Akşam sinemaya gitmeyi düşünüyorum. I'm thinking of going to the cinema in the evening. Hangi filmi izlemeyi düşünüyorsun? Which movie are you thinking of watching? Bir komedi filmi izlemeyi çok isterim. I would love to watch a comedy movie. Bunu çok severim. I love that. Beni de davet eder misin? Would you invite me too? Tabii, seninle gelmek çok eğlenceli olur. Of course, it would be so fun to go with you. Film ne zaman başlıyor? What time does the movie start? Film saat 7'de başlıyor. The movie starts at 7. Bilet aldın mı? Did you buy the ticket? Evet, biletimi aldım. Yes, I bought my ticket. Ben de bilet almak istiyorum. I want to buy a ticket too. Sinemaya nasıl gideceğiz? How will we go to the cinema? Otobüsle gidebiliriz. We can go by bus. Otobüs durağı buraya yakın mı? Is the bus stop near here? Evet, hemen köşede. Yes, it's right at the corner. Gidiş dönüş biletini almalı mıyız? Should we buy a round-trip ticket? Evet, bence alalım. Yes, I think we should.